Halkı ayaklanmaya çağıran, hükümetin ölülere oy kullandırdığı yalanını ortaya atan, YSK üyelerini yargılamakla tehdit eden, devleti ve kurumlarını sürekli hedef gösteren, tehdit eden, siyasilere hakaret etmeyi alışkanlık haline getiren Nasuh Mahruki gözaltına alındı. YSK Başkanı Ahmet Yener'in "Artık dünyada değişim, gelişim, teknoloji en üst düzeyde kullanılıyor. Elektronik oylama sistemi ile ilgili tüm hazırlıklarımızı yaptık. Karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde" dediği haberi alıntılayan Mahruki, "İktidar FETÖ'den aldığı akılla ölülere bile oy kullandırıyor. Sayısız yabancıya yasa dışı vatandaşlık dağıtıyor ve seçimleri hem CHP'nin yanlış aday göstermesiyle hem de sahtekarlıkla kazanıyor" ifadelerini kullandı. Birçok çirkin ifadeler kullanan Nasuh Mahruki, devran değiştiğinde bütün üyeleri vatana ihanetten yargılanacak olan ve anayasayı ihlal etmenin ötesinde anayasayı tağyir, tebdil, ilgadan yani anayasayı kaldırma, bozma ve hükümsüz bırakmadan yani anayasal düzeni yürürlükten kaldırma suçlarından yargılanacak olan ve her seferinde benzer suçları fütursuzca işleyen YSK'dan adaletli bir seçim beklemek, işbirlikçilik ve ihanet değilse aptallıktır diyerek Yüksek Seçim Kurulu üyelerini tehdit etti.